Herkes büyük riskler alıyor. Bir sürü kişi de kazanıyor. Görüyorsun sosyal medyada, haberlerde, ekran görüntüleri. Sürekli birileri turnayı gözünden vuruyor ama bir türlü sana olmuyor. Hatta senin risklerin seni hep finansal olarak geriye götürüyorlar. Katılda bu konuşacaklarımdan bahsettim. Çok da olumlu geri dönüşler aldım. Ben de her şeyiyle bir video çekmeye karar verdim. Söyleyeceklerimin hayatını ipten alacağına eminim. Çünkü benimkini aldı. Evet, o kadar iddialıyım. Elimde bozuk bir lira var. Bak, bunu bulmak için dışarı çıktım, videoya beğeni at. Bir oyun oynuyoruz. Yazı tura atıyoruz ve tura gelirse paran yüzde yüz değerleniyor. Paranı ikiye katlıyorsun. Eğer yazı gelirse paran yüzde altmış değer kaybedecek. Şanslar yüzde elli elli. Kulağa harika geliyor. Dersin ki sabaha kadar atarım. Sonuçta her kazandığında paranı ikiye katlıyorsun, yüzde yüz kazanıyorsun. Kaybettiğinde yüzde altmış kaybediyorsun ve şanslar eşit. Sokakta insanlara soruyorlar bu yazı turayı atar mıydın diye. yüz kişiden doksan yedisi doksan sekizi evet atardım. Hatta ne kadar atarsam o kadar zenginleşirdim diyorlar. İlk başta bu kumarı oynamak herkese çok cazip geliyor çünkü getiri Tura'da yüzde yüz, yazıda ise kayıp yüzde altmış, yani getiri yüzde sıfır nokta dört. Ortalama beklenen çarpan bir nokta iki. Yani aritmetik hesaplamayla atış başına yüzde yirmi kazanıyoruz. Bunu bin kere tekrarlarsak trilyoneriz. Milyarder de değil. Beklenen değer bunu gösteriyor. Ama gelin yirmi kere atayım ve hesaplayalım. Tura. Tura. Yazı. Yazı. Tura. Yazı. Tura. Yazı. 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 Tura. Yazı. Tura. Gördüğünüz üzere başlangıç noktamızın bir hayli altındayız. İşin gerçeği yazı geldiği zaman paran yüzde altmış değer kaybediyor. Bu madeni parayı yirmi beş bin kişi bin kez yazı tura atarak çevirdiğinde simüle etmişler. Neredeyse hepsi yaklaşık sıfır dolara iniyorlar. Çünkü geometrik getiri aritmetik getiriden her zaman daha düşüktür. Bunun adı Just One More paradoksu. Bir kez daha, bir kere daha tüm dünya olarak kumar çağına girdik ve herkes büyük ikramiyeyi kovalıyor. Ünlülerin meme coinleri, siyasi hareketlerin meme coinleri, şakaların meme coinleri, ölen kişilerin meme coinleri, spor bahisleri, online slotlar, Tahmin piyasaları, dünya olarak büyük kumar çağına giriyoruz. Hayatta kalma yanılgısı yüzünden insanlar sosyal medyada, haberlerde, ekran görüntülerinde devasa kazançlar görüp büyük ikramiyeyi arıyorlar. Ama burada finansal olarak hayatta kalma oranı sıfıra yakın. Sürekli büyük riskler alarak, büyük kumarlar oynayarak milyonlarca insan hayatını feda ediyor. bir milyonda iki üç kişiyi görüyoruz ama ölen yüz binlerce kişiyi görmüyoruz. Neden sürekli portföy ağırlığın neye yatırım yaptığından çok daha önemli diye kendimi yırttığımı anlıyor musun? Anlayacaksın. Bunu nasıl değiştireceğini, hatta zenginliğini nasıl garanti altına alacağını anlatacağım. Başlıkta söyleyeceklerimi kötüye kullanma yazısını gördünüz değil mi? Çünkü birazdan söyleyeceklerimi kendini geliştirmekten ziyade yaptığın işlerde kullanırsan insanların zayıf noktalarından para kazanabilirsin. Bu sebeple kötüye kullanma dedim. Birçok insan ve şirket farkında olarak veya olmadan müzik endüstrisinde, yatırımda, içerik üretmede, kısacası her yerde bunu yapıyor. Çünkü sistem insanları başarılı olmak için bunu yapmaya zorluyor. Ama sen kendini değiştirmek için kullan. bin dokuz yüz seksen dört kitabı çok fazla referans verilir. Siyasette, sosyal medyada, televizyonlarda veya diğer kitaplarda. Evet, George Orwell'ın doğru söylediği çok fazla şey vardı. Gözetimin bu kadar artması, mahremiyetin yok olması, insanların finansal özgür olmaması, özgür olmaması, sansür. Evet, birçok şeyi doğru bildi. Ama her şey değil. Özellikle teknoloji tasviri ve bilgiden zorla alıkonulacağımız tahminleri çok gerçekçi değil. Kimse seni gerçekten alıkoymuyor. Özellikle zorla hiç koymuyor. Orwell çok zeki adamdı, çok şey bildi ama bazı konularda yanıldı. Fakat Huxley'in Cesur Yeni Dünya isimli kitabı günümüzü çok daha iyi tahmin etti. Hatta direkt günümüzü anlattı ama Huxley hiçbir zaman Orwell kadar konuşulmadı. Orwell dedi ki gerçeği söyleyen kitapları yasaklayacaklar. Huxley dedi ki kitabı yasaklamalarına gerek kalmayacak. O kadar büyük bir bilgi kirliliği ve öğrenme azlığı olacak ki kimse gerçekle ilgilenmeyecek. Kimse okumak istemeyecek. O kadar yüzeysel bilgi ortalıkta olacak ki gerçek dikkat çekmeyecek. Orwell dedi ki insanlar acıyla kontrol edilecek. Huxley dedi ki insanlar tatminle kontrol edilecek. Orwell dedi ki sistem insanları zorla kontrol edecek. Huxley dedi ki insanlar sistemi sevecekler. Çünkü sistem insanlara haz veriyor. Günümüzde baktığımızda gerçekten de Reels, TikTok, kısa süreli tatminler, oyunlar, kumar. Huxley haklıydı. Kimse bir şeye zorlanmıyor. Evet, sistem var, insanlar üzerinde manipülasyon var ama kimse bir şeye acıyla zorlanmıyor. Kısacası Orwell nefret ettiğimiz şey bizi mahvedecek dedi. Ama Huxley sevdiğimiz şey bizi mahvedecek dedi. Öyle bir çağda yaşıyoruz ki T M Z nokta com olması lazım bu ünlülerin dedikoduları olan magazin sitesi. yüz yıldan fazladır tarihi olan devasa haber şirketinin time nokta com sitesinden daha fazla trafik alıyor. Dünyada futbol bütün sorunlardan daha fazla konuşuluyor. Futbolun aranma hacmi, enflasyon ve benzeri problemlerin aranmalarından onlarca kat fazla. A B D'de ve Türkiye'de internette en çok konuşulan her gün spor müsabakaları, kavgalar, kumar, şarkıcıların kavgaları, ünlülerin ifşaları. Sorunlar ve gerçekler konuşulmuyor. Çünkü yeteri kadar ilgi çekmiyorlar. Huxley haklıydı. Kimse gerçekle ilgilenmiyor. Akıllara kitaptan o can alıcı söz gelir. Ve toplum yalnızca eğlenceli olan şeylerle meşgul olup önemli olan her şeyi göz ardı ederdi. Geldik yatırım tarafına. Yatırım dışı anlattığım ne varsa hepsi yatırımda da geçerli. Çok erken başladığım için görece uzun zamandır ekonomi ve blockchain ile ilgili içerikler üretiyorum. Biri benden tavsiye istediği zaman cevabım istisnasız aynı oluyor. Ama her seferinde karşı tarafı tatmin etmiyor. Normal. Çünkü sadece tatmin edenin dikkat çektiği bir çağdayız. Tavsiyem her zaman aynı. İngilizce'de buna edge inşa etmek diyorlar. Sürekli büyük riskler almak yerine, yani büyük ikramiyeyi kovalayarak kendini öldürme. Çünkü burada başarısız olma, finansal olarak ölme ihtimalin yüzde doksan dokuz nokta dokuz. Kaybettikçe daha fazla agresif risk almak. Sürekli sıfıra gitmek yerine sıfırdan uzaklaş. Yani sürdürülebilir servet inşa et. Yani uzun vadede büyük geri çekilmelerden kaçın. Bunda da tam tersi hayatta kalma oranın, başarma oranın yüzde doksan dokuz nokta dokuz. Ama insanlar sürekli büyük ikramiyeyi kovalıyorlar. Bu kısa vadeli haz, tatmin çağında, kumar çağında. Amacın büyük ikramiyeyi vurmak değil. Çünkü burada ölürsün. Portföyünün çok büyük ağırlığı sağlam varlıklarda olmalı. Bu şekilde zamanla istediğin yere garanti bir şekilde varacaksın. Çünkü bu şekilde sürekli sıfıra gitmek yerine büyürsün. Büyüdükçe uzun vadede katlanarak büyürsün. Böylelikle çok daha fazla risk alabilirsin. Bu risk alma demek değil. Sıfırdan uzaklaş, uzaklaş ki çok daha fazla, çok daha rahat bir şekilde risk alabilesin demek. Anlıyor musun neden sürekli portföy ağırlığın, neyi aldığından çok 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 daha önemli dememin sebebini? Yazı tura örneğini, Just One More paradoksunu şimdi anlattım. Asıl amacın büyük düşüşlerden kaçınmak olmalı. Çünkü toparlanmak çok daha zor. Başarmanı gittikçe imkansız hale getiriyorsun. Bu örneği vermiştim. Yanlış otobüste ne kadar uzun kalırsan geri dönüş biletin o kadar pahalı olur. Sıfıra yakınken risk almak intihar. Her öldüğünde büyümeni çok geciktireceksin ve gittikçe büyümen imkansızlaşacak. Huxley'in söylediklerine gittikçe yaklaşıyoruz. Gerçeği engellemene gerek yok. Derin öğrenmeyi zorla engellemene gerek yok. Evet, insanlar manipüle ediliyorlar ama insanlar gönüllü bir şekilde eğlenmeyi, tatmini seçiyorlar. Orwell'da, Huxley'de, Hükümetleri yapısal olarak kötü görür. Çünkü güç yozlaşır. Ama Huxley bizim şunu düşünmemizi sağlıyor. Bir distopyada insanlar gerçekten distopyada olduğunu bilerek mi yaşarlardı?